Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk kez konuya girince Özgür Özel de vites arttırdı.
Sokaklar bizimdir, meydanlar bizimdir. Bana diyorlar ki sokak çağrısı mı yapıyorsun? Evet, evet, evet. Evde aç oturmayacağız.
Şimdi C H P peki burada ne yapmaya çalışıyor? C H P çok ince bir çizgi üstünde yürüyor. Bakın bir yandan iktidar medyası tarafından bunlar birbirini ispiliyor, bunlar dağıldı gitti, kurultayda iptal edilecek, Kemal Bey geri gelecek pompalaması var. Bir yandan buna karşı durmaya çalışıyor. Hayır biz birliğiz, biriz, bak Mansur Bey de burada, öyle bir ayrışma yok demeye çalışıyor. İki, sokakta tepki var. Şimdi belli ki bir şeyler ters giderse bunu C H P'ye mal edecek iktidar. Bunun mesajını Erdoğan, bunun C H P'nin iç meselesi, kendi şeylerini şey yapıyorlar falan diye vermiş oldu. Oradaki ince çizgi bu. Bir provokatör sokulur, bir grup sokulur. Onlar bir ateşi yakar, anlatabiliyor muyum? Bir, bir iki, üç, beşi polise saldırır, bir şey olur. İşin rengi değişir. C H P burada işin rengini değiştirmemeye çalışıyor. İ B B'ye kayyum atanması ciddi müthiş bir haksızlık olur yani. Bunu bir şekilde önüne geçmeye çalışıyorlar. Bir yandan da provokasyonları engellemeye çalışıyorlar. Eylemlere katılan genç arkadaşlar, böyle şeyler çok dikkat edin. Tabii gençler diyorlar ki işte C H P'liler hayır hadi devam de, sokakta, eve gitme falan. Ama C H P de bu dengeyi kurmaya çalışıyor.